Merhaba, bugün Zirveden Dibe serisinin bir parçası olan işletmelerin müşteri mesajlarına neden hızlı yanıt vermesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Peki bu konu neden bu kadar önemli? Gelin birlikte inceleyelim. 1. Müşteri memnuniyetini arttırır. Hepimiz hızlı bir yanıt almayı severiz, değil mi? Aynı şey müşteriler için de geçerli. Gelen bir mesajı hızlı yanıt verdiğinizde müşteriye değer verdiğinizi ve ihtiyacını önemsediğinizi gösterirsiniz. Bu da müşteri memnuniyetini arttırır ve markanızla olumlu bir ilişki kurmasını sağlar. 2. Satışlarınızı arttırabilir. Bazı müşteriler bir ürün satın almadan önce soru sormak ister. Hızlı bir yanıtla müşterinin karar verme sürecini hızlandırabilir ve satış yapma ihtimalinizi arttırabilirsiniz. Yavaş yanıt veren işletme müşteriyi başka bir markaya yönlendirebilir. Unutmayın, hız özellikle online satış dünyasında bir avantajdır. 3. Hızlı yanıtlar müşterilerinizde güven oluşturur. Onlara her an ulaşabileceğinizi bilmek markanızın profesyonel ve güvenilir bir imaj çizmesine yardımcı olur. Güven ise uzun vadede sadık müşteri kitleleri yaratmanızın temelidir. 4. Rakiplerinizin önüne geçersiniz. Birçok işletme müşterilerinin mesajlarına hızlı yanıt verme konusunda yeterince özenli değil. Bu da sizin için bir fırsat aslında. Müşterilerinize hızlı yanıt vermek rakiplerinizin önüne geçirebilir ve onların gözünde tercih edilebilir bir marka haline gelebilirsiniz. Ve 5. Olumsuz yorumları engeller. Hızlı yanıt verilmediğinde müşteriler kendilerini görmezden gelinmiş hissedebilir ve bu durum sosyal medya ya da yorum yapabilecekleri platformda sizlere olumsuz geri dönüş yapmalarına neden olabilir. Hızlı bir yanıt potansiyel şikayetlerinizin önüne geçmenizi sağlar ve marka itibarınızı korur. Ve en önemlisi 6. madde, Instagram'da reklam veren sadece siz değilsiniz. Bir müşteriniz reklamınızı gördükten hemen sonra Instagram algoritması gereği sizin birçok rakibinizin reklamını peş peşe görmeye başlar. Siz ona hızlı ve zamanında dönmediğinizde aslında sizin rakibiniz ürün ve hizmetini çoktan satmış olacaktır. Sonuç olarak müşteri mesajlarına hızlı yanıt vermek bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Bu basit ama etkili adım müşteri memnuniyetini arttırır, satışlarınızı güçlendirir ve markanızı uzun vadede başarılı bir marka olmasına katkı sağlar. Unutmayın, bir mesaj bir fırsat olabilir. Hızlı yanıt verin, müşterilerinize ne kadar değer verdiğinizi gösterin. Eğer bu konuda daha fazla bilgi ya da desteğe ihtiyaç duyuyorsanız lütfen bizlerle iletişime geçin. Görüşmek üzere.